Herkese merhabalar. Ben Osman Kürşat Ardıç. Masterkey Bilgi Teknolojileri firmasında satış müdürü olarak görev yapıyorum. Bugün burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Bu şansı bize verdiği için Sayın Başkanım Murat Özpehlivan'a çok çok teşekkürler ve tabii ki bütün K Y S D ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Bugün ben sizlerle kendi alanımda bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Öncelikle elbette çok zor bir dönemden geçiyoruz. Birlikte yönetmemiz gereken bir süreç yaşıyoruz. Aslına bakarsanız bizim sektörümüz dönüşümlere ve değişimlere, süreç yönetimlerine çok hızlı şekilde adapte olabilen paydaşlardan oluşuyor. Bunu bin dokuz yüz seksenlerden itibaren birçok değişim ve dönüşümün üstesinden gelmiş, bunu başarıyla uygulamış ve iş süreçlerine entegre etmiş paydaşlar olduğunu bildiğim için rahatlıkla söylüyorum. O ilk ihracat yıllarından, hazır giyim ihracatının ilk yapıldığı yıllardan itibaren sadece montaj, sadece dikim hizmeti veren tedarikçiler konumundan o konfeksiyonun tasarımı, daha geride yıllar içerisinde kumaş tasarımı, daha da geride iplik ve elyaf argelerinin de tedarikçi tarafından, yani bizim üreticilerimiz tarafından yapıldığı aksesuar tasarımlarının ve tedariklerinin de yine üretici tarafından yapıldığı bir döneme evrildik yıllar içerisinde. Ve bu da tabii ki çok kolay elde edilmiş kazanımlar değiller. Çok sancılı süreçler, bu dönüşümü başarmak, bununla ilgili gerekli yatırımları yapmak ve bu yeni süreçlere adapte olmak elbette çok kolay süreçler değildi. Pandemiyi ben aslında bu dönüşüme çok benzetiyorum. Dönüşüm hiçbir zaman durmayacak, devam edecek. Pandeminin belki de sebep olduğu şey bu dönüşüm bu sefer çok daha hızlı olmak durumunda. Çünkü zaman çok hızlı akıyor, iş yapma şekillerimiz, proseslerimiz çok farklı etkileniyor. Yeni normallerimiz var ve zannediyorum bu tarihlerden itibaren bir inovasyonu fark edip uygulamak için belki eskiden yıllar vardı önümüzde, birkaç yıl içerisinde o inovasyonu uygulamak hala inovasyon olarak kabul edilebiliyordu. Ama günümüz şartlarında bir inovasyonu uygulamakta geç kalmak durumunda o inovasyon artık inovasyon olmaktan çıkıyor. Bir olmazsa olmaza dönüşüyor ve ekstra bir rekabet avantajı belki de sağlamıyor. Bu sebeple süreçlerin hızlanmasına vesile olan bir döneme girdik. Bunu da el birliğiyle elbette yöneteceğiz ve ümit ediyorum en kısa zamanda pandemiden hep birlikte kurtulmuş olacağız. Bunun yanında belki de süreçlerimizdeki iyileştirmelerde bize ekstra know-how'lar ve tecrübeler katmış olarak bu süreçten çıkacağız diye ümit ediyorum. Ben bugün sizlerle Clo üç D özelinde bazı detaylar paylaşacağım. Clo üç D birçoğunuz mutlaka duydunuz. Bütün o numune süreçlerini dijitalleştirmeyi sağlayan bir teknoloji. Günün sonunda bir konfeksiyon teknolojisi.
Ama elbette bir konfeksiyon ürününü en iyi şekilde simüle etmenin yolu onun bütün girdilerini aynı kaliteyle ve aynı gerçekçilikle simüle etmekten geçiyor. Yani kumaşı da çok iyi bir şekilde simüle etmeniz gerekir. Dikiş çeşitlerini çok iyi şekilde simüle etmeniz gerekir. Bunun yanında baskıyı çok iyi simüle etmeniz gerekir ve kalite her zaman ayrıntıda gizlidir. Elbette ki aksesuarı çok iyi simüle etmeniz gerekir. İşte Clo tüm bu girdileri en iyi şekilde simüle etmeyi vaat ediyor ve müşterilerine bunu sağlıyor. Aslında hepimiz nihai aynı amacın farklı paydaşlarıyız. Bir bütünü el birliğiyle oluşturuyoruz. Clo'nun da burada süreçlere kattığı fayda, o numune süreçlerinde katlanmak zorunda olduğumuz bütün maliyetler. Nedir bu maliyetler? Zaman maliyeti, ham madde maliyeti, işçilik maliyeti ve elbette enerji maliyeti. Bütün bunları çok daha az kullanarak ya da sürecin birçok kısmında hiç kullanmadan e, dijital numune teknolojisiyle numune süreçlerini tamamlamak mümkün. Bununla ilgili olarak e, sizinle bundan sonraki kısımda ekran paylaşımıyla devam etmek istiyorum izninizle. Öncelikle bir e, geleneksel moda ile fast fashion arasındaki farka dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu noktada bir geleneksel moda anlayışındaki cycle senede iki kez oluşurken fast fashion tarafında senede elli kez oluşan bir cycle'dan bahsediyoruz. Bunun yanında yaklaşık rakamlarıyla aslında hepimizin e, aşina olduğu e, bir konuyu daha paylaşmak istiyorum. Çevre kirliliğinde sanayi tarafında e, çevreyi en kirleten e, ikinci sektör konumunda tekstil ve giyim e, sanayi geliyor. Bunun yanında toplam su kirliliğinin de yüzde on yedi ila yirmisi yine bizim sektörümüzden kaynaklanıyor. Bütün dünyada Clo'nun birçok referans firmaları var. Bunların zaten birçoğunu tanıyorsunuz. H and M, Li and Fung, Uniqlo, Abercrombie, Adidas, Nike, Louis Vuitton, Diesel, Hugo Boss gibi dünyanın önde gelen firmalarını derledim. Çok daha fazlasını Clo'nun sitesinden görebilirsiniz. Bir sonraki e, örnekte de Türkiye'deki e, referanslarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Şöyle hızlıca baktığınızda aslında bütün ürün gruplarının temsilcilerini burada görebileceksiniz. Denim, dokuma, örme e, ayrımı olmaksızın bütün ürün gruplarından müşterilerimiz var. Bu slaytı ben çok beğeniyorum çünkü Clo e, neler yapıyor konusunu çok hızlı özetleyen bir slide bu. E, Bakın aynı dökümdeki kumaş, siz ona pens yaparsanız, büzgü yaparsanız, baskısını değiştirirseniz, kumaşın verdiği reaksiyonlar ne yönde değişir? Bunu Clo size hızlı bir şekilde söylüyor.
Yine bambaşka bir kumaş, çok daha kalın bir kumaş görüyorsunuz. Bunu cepteki detaylara baktığınızda ters pili yapıp dikiş verdiğinizde o kumaş nasıl kırılır, nasıl salınım verir, eteklerde ya da cep üzerlerinde gördüğünüz torbalanmalar nasıl olur? Clo bunu eş zamanlı ve hızlı bir şekilde size gösterir. Yaptığınız herhangi bir uygulamanın yansımasını Clo'da hemen alabilirsiniz. Bu gösterdiğim ürünlerin tamamının yüzde yüz Clo olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bazen akıllara soru gelebiliyor. Clo acaba numunenin sadece dışını mı yapıyor diye. Aslında öyle değil. Hem içini hem dışını burada gördüğünüz gibi detaylı şekilde Clo'dan alabilirsiniz. Ürünün içerisinde herhangi bir ek bir materyal kullanmış olabilirsiniz. Bir astar kullanmış olabilirsiniz. Etiketini farklılaştırmış olabilirsiniz. Yıkama talimatına kadar bütün detayları Clo'da görebilirsiniz. Bütün dünyada Clo'nun eğitiminin verildiği akademik kurumları görüyorsunuz. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Türkiye'de de İstanbul Moda Akademisi'nde, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, Anadolu Üniversitesi'nde ve İstanbul Meslek Edindirme Kursları'nda Clo eğitimleri halihazırda veriliyor. Şimdi sizlerle Clo'nun arayüzünü paylaşmak istiyorum. Clo'yu açtığınızda sizi bu şekilde bir e, ekran karşılıyor. Sağ tarafta kalıp ekranı, sol tarafta da üç D ekranı. Bu iki ekran kendi arasında entegre ve siz kalıba müdahale ettiğinizde üç D, üç D'ye müdahale ettiğinizde kalıp ekranındaki yansımaları hızlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu aşamada şunu söylemekte fayda görüyorum. Kalıp ekranı D X F formatlıdır ve mevcutta üreticinin kullandığı C A D sistemi ne olursa olsun buradaki kalıp ekranına transfer edilebilir. Örnek veriyorum, bir C A D sisteminden mevcut baskı kalıplar Clo'ya eklenebilir. Clo'da istediğiniz şekilde modifiye edilebilir. Onaylanan ürünün bütün kalıpları Clo'dan export edilerek C A D sistemine transfer edilebilir. Bakın bir dikiş ekledi. Kumaşın nasıl toplandığını hızlı bir şekilde Clo'da görebiliyorsunuz. İstediği parçaları seçip buralara desen ataması yaptı ki saniyeler içerisinde burada gördüğünüz gibi uygulanabilir. O desen yerleşirken dikiş detaylarını, kumaşın büzgüsünü de hesaba katarak akıllı bir şekilde yerleşti. Bunları Clo sizin için hızlı, eş zamanlı ve akıllı bir şekilde yapar. Sizin ekstra ayarlamalara, adjustments'lar yapmanıza gerek kalmaz. Az önce gözlerimizin önünde yapılan bu ürünün render alınmış halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Render işlemi iki üç dakika süren bir işlem. Fotoğraf kalitesinde yüksek çözünürlüklü olarak aldığımız çıktıya render işlemi diyoruz. Bu işlemde gördüğünüz gibi bütün detaylarıyla dikiş, baskı, desen bütün detaylarıyla ürünümüzü görebiliyoruz. Hem kendimiz karar verebiliyoruz hem de nihai ürünü müşterimizin onayına sunabiliyoruz.
Raporlu kumaşlar tasarım tarafında oldukça zaman kaybı e, yaratan e, işlemlerden bir tanesi. Bakın Clo'da bir e, raporlu kumaşın yerleşimini uygulamak ve farklılaştırmak bu kadar kolay. Dilediğiniz yönde isterseniz iki parçayı birlikte ya da e, biri sabit kalıp diğerini hareket ettirecek şekilde tasarımcı ikna oluncaya kadar istediği varyantları yapması mümkün. Baskı kısmında yine desen atamasındaki gibi kolaylıkla elinizdeki herhangi bir logo, artwork, her ne olursa olsun bunu istediğiniz şekilde Clo'da ürünün üzerine yerleştirebiliyorsunuz. Nerede konumlanmasını istediğinizi belirtiyorsunuz ve Clo'ya hangi baskı türünü yapmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Bu bir transfer baskı mı olmalı, bu bir e, dijital baskı mı olmalı, yoksa süblim baskı mı olmalı ya da gofre baskı mı olmalı? Bunların tamamının karşılığı Clo'da var ve verdiğiniz komuta göre Clo o baskıyı istediğiniz yere saniyeler içinde uygulayacaktır. Varyant modülümüz yine Clo'nun içerisinde entegre olarak yer almaktadır. Burada gördüğünüz e, mavi ürün takriben on beş yirmi dakika içerisinde Clo'da tasarlanabilen bir ürün. Ama siz aynı ürünü farklı kumaşla yapsaydık nasıl görünürdü diye merak ettiğiniz zaman sadece kumaşı seçip bitmiş ürüne atadığınızda birkaç saniye içerisinde o ürünü görebiliyorsunuz. Buna varyant modülü diyoruz. Bu sayede tekrar tekrar o ürünü Clo'da çalışmanıza gerek kalmıyor. Sadece desen ya da kumaş ataması yapmanız yeterli oluyor. Varyant modülüne bir örnek olması için bunu ekledim. Mesela bu teorinin gerçek bir örneği. Burada gördüğünüz ürün Clo'da bir kez üretildi. Diğerleri tamamen varyant modülüyle çeşitlendirildi. Bunun yanında renklerle ilgili bir konu olduğu için hemen söylemekte fayda görüyorum. Clo'nun içerisinde Pantone uyumu vardır. Bu Pantone uyumu sayesinde dilediğiniz renk kodunu istediğiniz ürüne uygulayabilirsiniz. Bakın burada altmış tane ürün var. Bunu dikmek birkaç gün alır. Bunu sergilemek müşterinizin karar vermesi ya da günün sonunda müşteriniz bunlardan hiçbirini seçmeyebilir ya da sadece bir ürünü seçebilir ve siz birçok materyal, metrelerce kumaş harcamış olursunuz bu süreçte. Ancak bunu varyant modülüyle ürünü bir kez çalıştıktan sonra saniyeler içerisinde diğer tüm varyantları uygulamanız mümkün. Aksesuar tarafında Clo'nun içerisinde yine çok zengin bir kütüphane yer alıyor. Burada düğme tarafında, fermuar tarafında ya da aklımıza gelen diğer tüm aksesuarlarda önemli bir kütüphane var. Bütün ihtiyaçlara cevap verebilecek kadar fazla varyant var ama bunun yanında tasarımcı dilerse kütüphaneden herhangi bir aksesuarı alıp uygulayabilir.
Ancak bunun yanında dilerse bir e, düğmeyi örneğin alıp o düğmeyi istediği şekilde farklılaştırabilir. Gramajını artırıp azaltabilir, dokusunu değiştirebilir. Örnek veriyorum, sürdürülebilirlikle ilgili ahşap dokular, sedef dokulu düğmeler çok hayatımıza girdi. İstediği baskıyı ya da dokuyu verebilir, kalınlığıyla oynayabilir, dilediği kadar çeşitlendirebilir. Aslında bu bahsettiğimiz aksesuar kütüphanesi her türlü modifikasyona da açık olduğu için sınırsız bir kütüphaneye dönüşüyor diyebilirim. Tasarımcı bir düğmeyi istediği şekilde modifiye ettikten sonra o düğme kendi karakteriyle son ürüne yerleşir. Yani ağırlığıyla, dokusuyla, herhangi bir şekilde iki boyutlu olarak değil, üç boyutlu olarak eğer ağırsa o ağırlığın verdiği potlukla birlikte, eğer hafifse çok daha e, slim bir şekilde nihai konfeksiyon ürününde yerini alacaktır. Bunun yanında Y K K'nın bütün fermuarları Clo'da yüklü olarak gelir. Bu örneklerde gördüğünüz gibi sadece düğme değil, zincir, etiket, aklımıza gelen bütün aksesuar çeşitleri Clo'da uygulanabilir. Özellikle detaylı ve yakın görüntüler de seçtim ki e, uygulamadaki gerçekçiliği sizlerle paylaşabileyim. Bunların yanında Clo'da tasarım tamamlandıktan sonra Clo size bir tech pack verecektir. Bu tech pack e, alışılagelmiş iki boyutlu şekilde değil, yine Clo'nun kendi görüntülerinden oluşan kumaşın dökümünü ve karakterini de hesaba katan önden, arkadan, yandan çıktılarla bir tech pack sunacaktır. Burada gördüğünüz gibi. Bu grafik aslında şu ana kadar anlattıklarımı özetleyen bir grafik. Şöyle paylaşmak isterim. Üstteki grafikte gördüğünüz gibi tech pack'ten üretim kararına kadar yaşadığımız aşamaları görüyoruz. Buradaki örnekte ürün dört kere revize olmuş olarak görünüyor. Bu revize sayısı biliyorsunuz realde çok daha fazla da olabiliyor. Ve günün sonunda o ürünün üretimi onaylanmayabiliyor. Ama biz o ürün onaylanmamış olsa bile ürün geliştirme sürecindeki bütün maliyetlere katlanmış oluyoruz. Ve biz diyoruz ki alttaki grafiğe bakarsanız tech pack'ten fit sample'a kadar bütün süreçler Clo üç D'de çözümlenebilir. Müşteriden gelecek bütün revize talepleri bu gördüğümüz kırmızı alanda tekrar tekrar revize edilebilir. Ta ki üretim kararı verilinceye dek bütün süreçler Clo teknolojisinde tamamlanabilir. Özetlemek istersem Clo günün sonunda numune maliyetlerini, numune süreçlerinde yaşanan kaosu azaltır ve tasarım sayısını artırır.
Bir üretici Clo kullanıyorken müşterisi, marka ya da alım ofisi Clo kullanmasa bile Clo'nun içerisinde entegre olarak yer alan sanal showroom sayesinde müşteriyle dilediği kadar ürünü paylaşabilir. Üretici müşterisi için bir sanal showroom oluşturur. Müşterisi için seçtiği, tasarladığı ürünleri oraya yerleştirir ve her müşteri için ayrı sanal showroomlar oluşturabilir. Yani bir müşterinin gördüğü ürünü diğer müşteri görmez. Müşteri kendisi için oluşturulan bu sanal showroom'a giriş sağlar. Herhangi bir uygulama indirmesine gerek olmadan normal bir normal bir tarayıcıdan giriş sağlar ve akabinde kendisi için oluşturulan bu ürünleri görür. İstedikleriyle ilgili kritiklerini direkt sanal showroom üzerinden üreticisiyle paylaşabilir. Ve bu mutlu avatarımızla bitiriyoruz. Bu slaytla ben sunumumun sonuna geldim. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve bir kez daha Sayın Başkanım Murat Özpehlivan'a ve bütün K Y S D ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.